Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir yöntemle bohem duvar dekoru yapacağız. Duvar süsü ya da kapı süsü olarak da kullanabilirsiniz. Bunun için ihtiyacımız olan bir tane çember, metal olanlarından da kullanabilirsiniz ya da bir tel siz kendiniz de yapabilirsiniz. Veyahut da iplik kullanabilirsiniz. Ancak iplik bu kadar düz durmayacaktır. İki tane de bol miktarda şöyle sardığım ip. Bunların iki tarafından da sarıyorum. Şu şekilde sardığım ipler. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Arkadaşlar, iplerimi bu kasnağımın altından geçirdim. Şu şekilde. Şimdi şöyle bir V gibi, ok gibi bir ipimi geçiriyorum. Diğer ipimi bu ipimin üstünden ama şu noktadan, bakın çarpı kesiştiği noktadan şöyle geçiriyorum ve düğümümü atıyorum. Bu yöntemde hep aynı taraftan yapacaksınız. Bunu unutmayın. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bu ipimi bunun üzerinden kesiştiği noktadan böyle düğümlüyorum. Bu burgu yöntemi. Biz yaptıktan sonra böyle burulacak ve tamamen kaplayacağım. Bakın gördüğünüz gibi üstünden ve kesişme noktanın altından. Hep aynı noktadan aynı işlemi uyguluyoruz. Yavaş yavaş kıvrılmaya başladı. Buradan şöyle kasnağımın üstüne atıyorum ipimi. Bu ipimi de bu ipin üzerinden ve kesişme noktasının altından geçiriyorum. Gördüğünüz gibi hep aynı işlemi yapıyorum ve ipim gitgide buruluyor.
Bu yöntemi birçok makrome tekniğinde yine kullanıyoruz. Makrome dekorlarda, anahtarlıklarda vesaire kullanıyoruz. Çanta sapları gibi. Gördüğünüz gibi burulmaya başladı. Böyle devam ediyorum ve bütün çemberimi tamamlayacağım. Bütün çemberimi aynı şekilde düğümleyerek böyle kapladım. Şimdi bu birleştirme noktasına gelen yeri şöyle kesiyorum. Şöyle düğümlüyorum. Ve asmak için bir düğüm atıyorum. Sıkı bir düğüm yapıyorum ve fazlalık ipimi kesiyorum. Şimdi ben çemberimi bu şekilde tamamladım. Şimdi süslemesine geçeceğim arkadaşlar. Yalnız siz tabii ki istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış bir şey ve zevkinize. Ben şöyle bir ağaç dalı buldum. Bunu şöyle yerleştireceğim ve bu iple bağlayacağım. Şöyle sıkıca düğümlüyorum. Arkasından bağlıyorum. Bir düğüm daha atıp ipimi iyice kısaltıyorum.
Diğer tarafını da aynı şekilde bağlayacağım. Evet, ben dalımı yerleştirdim, sıkıca bağladım. Şimdi bu daha önce videolarda anlattığım bir bebeğim. Bunu dalıma oturuyor vaziyette yerleştireceğim. Şu iple de buradan bağlayacağım, sabitleyeceğim. İsterseniz silikon tabancasıyla bebeğinizi dalın üzerine yapıştırabilirsiniz de. Veyahut şu arkadaki iplerden bir kısmını alıp şöyle oturuyormuş gibi arkasından geçirebilirsiniz. Yani çok sabit olmaz diyorsanız silikonla da yapıştırabilirsiniz. Evet, kapı veya duvar dekorumuzu bu şekilde bitirdik. Çocuk odalarında kullanabilirsiniz zevkinize göre. İstediğiniz bir odada da kapı veya duvar süsü olarak kullanabilirsiniz. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.